Merhaba arkadaşlar, bu derste sizlere Portakalım Tekerlendi isimli bir Mersin Silifke türküsü göstermeye çalışacağım. Ve Silifke tavrını da atmaya çalışacağız. Bu da gene bir istek türkümüzdü. Ben bu istekleri genelde bozuk düzende geçmeyi planlıyordum ama ikinci kez istendiği için bağlama düzenine uyarlamak zorunda kaldım. Bağlama düzeninden ziyade bozuk düzende daha güzel tınlıyor çünkü böyle ezgiler ve tavırlar bozuk düzende çok daha zengin. Şimdi arkadaşlar solfeji tavırsız bir şekilde söyleyeceğim. Daha sonradan da tavırı, yani Silifke tavrını türküye uyarlayacağız. Çünkü tavır notasyonda yazılmamış. Yani mi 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 sol mi şeklinde yazılması lazım. Ama burada mi mi sol mi re do si la şeklinde yazılmış arkadaşlar. Akordum si. Bu arada arkadaşlar donanımda fa diyez göstermiş. Fa diyez 3 basacağız. Ama si bemol 2 göstermemiş. Ben bunu çalarken hep si bemol 2 ile çaldım. Size de o şekilde öğreteceğim arkadaşlar. Yani si natürel değil de türküde hep bu şekilde kulağımda var. Ama orijinal notasyonda si bemol 2'miz yok arkadaşlar. Solfeje başlıyorum. Mi, mi, sol, mi, re, do, si, la, mi, do, re, si, do, sol. Mi, mi, sol, mi, re, do, si, la, mi, do, re, si, do, es. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, re, mi, do, re, si, la. Daha hızlı olduğu için 32'lik notalar. Bir daha solfeje başlıyorum. Daha yavaş söyleyeceğim. Bu arada 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2 şeklinde ilerliyor. Parçamız 9-8'lik, üçlümüz başta. Yani mi, mi, sol, mi. Daha yavaş solfej. Mi, mi, sol, mi, re, do, si, la, mi, do, re, si, do, sol. Mi, mi, sol, mi, re, do, si, la, mi, do, re, si, do, es. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, re, mi, do, re, si, do. Re, mi, do, re, si, la, mi, do, re, si, do, sol. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, re, mi, do, re, si, la, mi, do, re, si, do, es. Fa, sol, la, sol, la, La, sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, mi, re, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, mi, re, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, re, mi, do, re, si, la, mi, do, re, si, do, sol, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, re, mi, do, re, si, la, mi, do, re, si, do, es, mi, mi, sol, mi, re, do, si, la, mi, do, re, si, do, sol, mi, mi, sol, mi, re, do, si, la, es, sol, la, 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 si, la, la, sol, fa, es, sol, la, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, fa, es. Söz bölümü girişinden tekrar alıyorum. Mi, mi, sol, mi, re, do, si, la, es, sol, la, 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 si, la, la, sol, fa, es, sol, la, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, fa, es, sol, la, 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 fa, sol, fa, mi, re, re, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, mi, re, sol, sol, fa, mi, mi, re, do. İkinci sayfa. Re, re, mi, do, re, do, re, do, re, si, la, si, do, re, si, do, re, fa, mi, do, re, si, do, sol, mi, mi, sol, mi, re, do, si, la, mi, do, re, si, do, es, mi, mi, sol, mi, re, do, si, la, es, mi, fa, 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 mi, sol, mi, mi, re, re, mi, re, re, mi, fa, mi, re, do, re, es, do, re, do, re, si, do, re, mi, fa, re, re, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, mi, re, sol, sol, fa, mi, mi, re, do, re, re, mi, do, re, do, re, do, re, si, la, si, do, re, si, do, re, fa, mi, do, re, si, do, sol. Buradan senyomuz en başa dönüyor. Mi, mi, sol, mi, re, do, si, la, mi, do, re, si, do, sol, mi, mi, sol, mi, re, do, si, la, mi, do, re, si, do, es, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, re, mi, do, re, si, la, mi, do, re, si, do, sol, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, re, mi, do, re, si, la, mi, do, re, si, do, es, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, mi, re, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, mi, re, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, re, mi, do, re, si, la, mi, do, re, si, do, sol, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, re, mi, do, re, si, la, mi, do, re, si, do, es, mi, mi, sol, mi, re, do, si, la, mi, do, re, si, do, sol, mi, mi, sol, mi, re, do, si, la, es, sol, la, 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 si, la, la, sol, fa, es, sol, la, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, fa, Es, sol, la, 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 fa, sol, fa, mi, re, re, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, mi, re, sol, sol, fa, mi, mi, re, do. İkinci sayfa. Re, re, mi, do, re, do, re, do, re, si, la, si, do, re, si, do, re, fa, mi, do, re, si, do, sol, mi, mi, sol, mi, re, do, si, la, mi, do, re, si, do, es, mi, mi, sol, mi, re, do, si, la, es, mi, fa, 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 mi, sol, mi, mi, re, re, mi, re, re, mi, fa, mi, re, do, re, es, do, re, do, re, si, do, re, mi, fa, re, re, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, mi, re, sol, sol, fa, mi, mi, re, do, re, re, mi, do, re, do, re, do, re, si, la, si, do, re, si, do, re, fa, mi, do, re, si, do, sol. Gördüğünüz gibi solfeji bile bayağı zor bir parça arkadaşlar. Ama bağlamada çalması çok keyifli. Tabii ben bağlamada bunu çalarken şu anda solfejde de zorlanmamın nedenleri bağlamada daha farklı çalıyorum bazı bölümlerde. Mesela sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re yapıyorum. Orada sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re yazıyor. Böyle farklılıklar da beni birazcık solfeji zor yapmama neden oldu. Şimdi arkadaşlar mi, mi, sol, mi de silifke tavrını uygulayacağız. Silifke tavrımız şu şekilde. Yani Ankara, İzmir'i bol bol çalışın. Tam ta ta tam ta, tam ta ta tam ta. Bunun 32'lik versiyonu tabii ki. Ankara, İzmir dedim ama. Mi, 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 sol, mi, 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 sol. Yani mi, mi, sol, mi, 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 sol oldu. Mi, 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 sol, mi, re, do, si, la, mi, do, re, si, do, solü. Yani üçüncü motifteki mi, do, re, si de gene silifkeli yapıyorum. Mi, do, do, re, si, mi, do, do, re, si, do, sol, mi, do, do, re, si, do, sol, mi, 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 sol, mi, re, do, si, la, mi, do, do, re, si, do, sol, mi, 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 sol, mi, re, do, si, la, mi, do, do, re, si, do, es. Hızlanınca da böyle oluyor. Evet, burada sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re'yi sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, re çarpmalarla olabilir. Ya da sol, fa, sol, la yapın. Sol, fa, mi, re'yi tezene, sol, fa, mi, re'yi çarpma yapabiliriz. Sol, fa, sol, la, tezene, sol, la, fa, sol, mi, re, sol, fa, sol, la, sol, çarp, fa, çarp, mi, re şeklinde egzersiz gibi çalışın.
Re, mi, do, re, si, la. Burayı da re, mi, do, re, si, do, la şeklinde. Si, do'yu gene çarpma yapabilirsiniz. Re, mi, do, re, si çarp la. Re, mi, do, re, si çarp la. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, re, re, mi, do, re, si, do, la. Mi, do, re, si, do, sol. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, re, mi, do, re, si, do, la. Mi, do, re, si, do, es. Burada da fa, sol, la, sol, la'yı fa, sol, sol, la, sol, la gene tavırla. Fa, sol, sol, la, sol, la silifke tavrıyla. La, sol, fa, sol, la son motifinde. Yani üçüncü portenin son motifini la, sol, fa, sol, la, la, sol, fa, sol, la gene silifke tavrı. Fa, sol, sol, la, sol, la, la, sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, mi, re şeklinde söze bırakacağız. Tabi birçok yerde silifke tavrını uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi mi, mi, sol, mi, re, do, si, la, mi, do, re, si, do, sol. Birinci ölçüde yaptığımız gene 1, 2, 3, 4, 5, 6. portede de aynı şekilde var. Sonra söze girerken gene yani motifleri benzettiğiniz motiflerin hepsinde bu silifke tavrını yapabilirsiniz arkadaşlar. Tavırı oturtmak için gene çok yavaştan başlayın. Mi, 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 sol, mi, re, do, si, la, mi, do, do, re, si, do, sol. Mi, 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 sol, mi, re, do, si, la, mi, do, do, re, si, do, es. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, re, mi, do, re, si, la, mi, do, do, re, si, do, sol. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, re, mi, do, re, si, la, mi, do, do, re, si, do, es şeklinde bir parçamız arkadaşlar. Sizi çok geliştireceğini düşünüyorum silifke tavrının da. Tabii ki türkülerdeki böyle tavırlar zaten işin lezzeti, tadı. O yüzden tavırlara daha çok çalışmanızı öneriyorum arkadaşlar. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.